Ülkemiz Türkiye kanalından hepinize merhabalar. Bu videoda Antalya ilçe nüfuslarını küçükten büyüğe sıralı şekilde birlikte göreceğiz. 19 İbradı 2868, 18 Gündoğmuş 7170, 17 Akseki 10.575, 16 Demre 27.150, 15 Elmalı 40.614, 14 Kemer 46.615, 13 Finike 49.407, 12 Gazipaşa 52.126, 11 Korkuteli 55.883, 10 Kaş 61.488, 9 Kumluca 72.478, 8 Döşemealtı 73.809, 7 Aksu 75.633, 6 Serik 134.953, 5 Konyaaltı 199.609, 4 Manavgat 245.740, 3 Alanya 350.636, 2 Muratpaşa 521.183, 1 Kepez 591.895. 2022 yılında açıklanan verilere göre Antalya'nın toplam nüfusu 2.619.832. Bana destek olmak için kanala abone olabilir, görüşlerinizi yorumlarda benimle paylaşabilirsiniz. Saygılar.